Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Goal Kick'in dördüncü bölümündeyiz. Sevildiği için devamı geliyor. Diğer bölüm çok izlenmedi ama şimdi arkadaşlar sekiz milyon param var. En son kasmıştım hatırlıyorsunuz. sekiz yüz milyonla ben şuradan açmıştım. En kötüsü gelmişti. Şimdi bir tane daha açacağım. Arkadaşlar bugün bol sandık açacağız. Şimdi az önce topu geldi. İyi, iyi top gelene kadar açacağım. Ve top. Top topu. Top topu. Bu ne? Top topu geldi. Bakalım gücüne. Böyle isim mi var top topu? He, iki yüz otuz altı daha iyi benimkinden. Şimdi hemen bir gol atalım. Allahu Ekber. Şöyle bir gol. Şimdi hemen ben yerime gideceğim. Tamam. Arkadaşlar. Ben bilmiyordum ya. Şurası teleportmuş galiba. Arkadaşlar burası teleportmuş. Bilmiyordum. Böyle gidebiliyormuşuz ya. Ben plajı da mı açtım ben? Aynen buradan gol atamıyorum. Bunu atabilir miyim ben şimdi? <gasps> Ucundan gitti. Hemen ışınlanalım şöyle. Şimdi gücümüzü şöyle bastıralım. Bayağı seksen dokuz, yetmiş dokuz yaptım. Hemen gidelim plaja. Uy. Artık bence buradan bak. Buradan arkadaşlar izleyin. Buradan gole bak şimdi. Easy. Şöyle. Arkadaşlar rokete geldik. Arkadaşlar yanında roket var. Aa! Ben niye şunu anlam hocam? Hemen plaja gideyim şöyle. Öyle tıkladım. Arkadaşlar kaç istiyor bura? yirmi milyon. Ama az istiyor. Aynen yirmi milyon. Ee, ben biraz kasayım. Şöyle bak. Böyle kasacağım arkadaşlar. yirmi tane gol attım mı?
Olacak. Ben de yirmi ben de yirmi milyon kasıp geliyorum. Arkadaşlar yirmi milyon kastım. Şimdi ay çok para gidiyor ama hocam. Bana açabilir miyim? Uf, çok para gitti be. Ama bu da iki kat daha fazla para veriyor. Burada atabilir miyim lan? Atamam. Gücüm yetmez. Tabii ki yetmedi. Param hiçbir şey yetmiyor. Ee, ne kadar istiyor? beş yüz k. Hemen bir tane açayım. Yani bak lütfen güzel gelsin. En iyisi gelmesin. Ve hocam bir şey satmışım. Space Chase atacakmışım ya. Gitti yine ev. Ay yapacağım şey. Ben bir gol atayım. Heh, geldim. Space Chat. Hadi bir televizyon ver. En iyinden verme. Altın top geldi. En iyi. Bir K var mıdır? Bir K var mıdır? Hadi. Hadi bir K var. Hadi. Hadi dört yüz elli dokuz. Güzel. Buradan gol atabilir miyim lan? Artık kornerden atacağım artık. Hocam sol ayak vurmam lazım. Ters ayak vuruyorum. Şöyle. Oo. Hı. İki tane daha açacağım. Hadi hocam git. Altın top verme. Hadi televizyon ver hocam. Hadi televizyon, altın top. Başlarım altın topuna be. Altın top, muz top, armut top. Yani yüz bin verir misin? Son yetmiş bin veriyor. Tam bakayım. Şöyle. Oğlum dört yüz yetmiş sekizlik çıkmış, bu daha güçlü. Hadi bir televizyon ver. Hadi al televizyon. Uy! Abi, bilgisayarmış. Televizyon zannettim. Kutunun içinden gözüküyordu. beş yüz seksen beş gücü var. İşte bu.
Plaja gideceğim biraz. Biraz kasmam lazım. Arkadaşlar. Ben kasıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle yirmi bir milyon para kastım. Gücü arttıracağım. Ben de şunu şöyle arttıracağım. Tamam. Şimdi bayağı. Tamam. Arkadaşlar şimdi bence roketten rahatlıkla gol atabilirim. Şimdi uçalım. Geldik. Şimdi izleyin. Bak. Hack göstereceğim size. Hackleyebileceğiz. Arkadaşlar şuraya açmak için yetmiş milyon istiyor ya. Size hack göstereceğim şimdi. Oyunu ekliyoruz. Ben bunu ben bunu bir videoda gördüm arkadaşlar. Şimdi şu merdivenden çıkabilirsem geliyor kafana. Şöyle geliyor merdivenden. Çıkıyor en yukarı. Sonra izle. Ah, bozmuşlar. Arkadaşlar bunu videoda görmüştüm. Bu oyun ilk kurulduğu zaman buraya gelmiş. Oyunun da ilk çıktığı zamanlar. Geliyor, buraya çıkıyor. Çıkıyor buradan. Buradan şöyle atlıyor geçiyor ha. O kadar akıllı değilmiş. Şuradan alalım, vuralım, iki kat para gelsin. Bakalım kaç para geliyor. üç yüz yetmiş beş bin param var. Gücüm yetmedi. Biraz fazla uğraştım. Şuradan atarım. Tamam. Şu lan çizgiden çok az daha, çok. Çok az daha şuradan atarım. doksan sekiz geldi şimdi. Bu da girmeyecek. Aa, yüz doksan sekiz geldiği için. Aa, ben o zaman mı yaklaşacağım? Ne kadar yaklaşabilirim hocam? Çizgiden çıkıyor. Girdi ve yedi milyon veriyor. yedi milyon. İzle. yedi beş milyon falan veriyor. Az önce yedi milyon verdim. beş milyon falan iki katı bana veriyor. beş veriyor, yedi veriyor, karışık altı veriyor. Şimdi mesela beş verdi. Ya bu girmez, doksan altı. Girdi, yirmi sekiz oldu. Aha, iki katıyla. Buradan gücüm yeter mi? Aa, iki kat güç diyor burada. Tabii ki yeter. Şuna bak, Hulk gibi gidiyor. Uf.
Ha, buradan şimdi atamam. Bu kat güç. yedi üçmüş. Uf. Şuna bak. elli milyon. altmış milyon kostüm. Şuna bak. Oha. Ben kayıtta durdurmadım. İzleyince elli altı milyon oldu. Ben yeni bölgeye geçeyim. Yeni bölgenin sandığından açayım. Orada ya, elmasımı görüyorsunuz. Ben çıkabilirim demiştim. Çıkabilirim demiştim. yüz yedi. Kaç elmasım var? O süper luck verdi. Hadi ya. Artık bir tane attım mı artık o gemideyim. O yeni şey açacağım. Şöyle. Şöyle. Yalnız yumurtaların fiyatları çok ucuz. Şurayı da açalım. Açmak için ne lan? Heh. yetmiş milyonluk yeri de açtık. Ne? Şöyle. Yalnız hız gerekiyor lan. Hızımı biraz yavaş, hiç hızımı geliştirmedim. Aha. Geldiğim yere bak. Ay'a geldim. Aha, Ay'a geldim lan. Ay'dayım. Biraz para. Ama Ay'dan gol atamıyorum. O yüzden şimdi gidelim. Yeni yumurtamızı açalım. beş milyonlu. Hemen uç roket gemisi. Mehmet. Heh. on dakika oldu. Ben bir gol atayım. Hemen şunu al. Geldik. Şimdi zıpla koçum. Hadi. Hadi hocam. <coughs> Ve radyoaktif top geldi ve tekte. Nadir çıkardım tekte. Tekte nadir hocam. Ve sekiz yüz üç. Ve ben bunları biraz oynadığım için güç, güçleniyor mesela. Güçlendikçe bine falan çıkarırım ben bunu. Mesela televizyon aldım. Ben bunu bine, bine çıkarırım çok oynarsam bununla. Kornerden atmak istiyorum hocam. Ay. Bari bak. Buradan atabilir miyim? Atarım ki. Ne? Ha, şeyden çarptı. Atarım ki. İzle. Lan. Ha, atılmıyor. Oyunu benim kadar akıllı değil.
Anneler donanımlı diyoruz ama anneler yok. Anneler nereden gol atıyor lan?